Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda bebek örgülerine çok yakışacağını düşündüğüm iki renkli veya daha fazla renk kullanabileceğiniz, aynı zamanda kalan iplerinizi değerlendirebileceğiniz güzel bir desen çalışması yapacağız. Anlatıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili açıp yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Şişime toplamda otuz beş tane ilmek aldım ve önden arkadan düz örerek haroşa sıralarımı beş sıra olarak ördüm. Yine bir yeleğin bir ön parçasını örer gibi hareket edeceğimiz için buradan iki, dört, altı, yedi tane ilmeğimi kenar pat olarak kullanacağım. Kalan ilmeklerimi desende değerlendireceğim. Desenim için dört ve katları şeklinde ilmeğe ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi e, hemen yeşil ipimizle örgüye başlayacağız ama e, bir sıra yeşil, bir sıra krem, bir sıra tarçın, bir sıra krem şeklinde öreceğiz. Evvela krem ipimizle öreceğimiz desenimizin olduğu noktayı ördükten sonra hemen yeşil ipimize geçeceğiz ve desenimizi kuracağız. Bu öreceğimiz desen normalde desenimizin üçüncü ve dördüncü sırası. Bunu yapmamızın sebebi de buradaki lastiğimizi kasmasın, yukarı doğru çekme yapmasını yapacağız arkadaşlar. Şimdi evvela desenimizin üçüncü ve dördüncü desenini çalışarak, sırasını çalışarak başlayalım. Şimdi evvela dört, beş, altı, yedi tane ilmeğimi bu şekilde ördüm. Evet, şimdi yedi tane ilmekten sonra ters, düz, ters, düz şeklinde bu sırayı örüyorum. Bu desenimizin üçüncü sırası normalde ama lastiğimizde bir kasma yapmasın, yukarı doğru da çekme yapmasın diye burayı mutlaka öreceğiz. Sıranın sonuna kadar bir düz bir ters örüyorum. Evet. Ters, son ilmeğimi de ördüm. Arka taraftan desenimizde dördüncü sıra bütün ilmekler ters örülecek. Nereye kadar? Son yedi ilmeğe kadar. Burayı örüyoruz. Son yedi ilmeğe kadar ters örelim. Son yedi ilmeği düz örerek bu sırayı bitireceğiz ve şimdi hemen buradayken, arka taraftayken örgümüz yeşil ipimizi bağlayacağız ve örgümüze deseni kurarak başlayacağız. Evet, bakın son yedi ilmeğe kadar ters ördüm. iki, dört, altı, yedi burayı düz örüyorum.
Hemen yeşil ipimi alıyorum. Şöyle ki yeşil ipimizin ucunu hemen şuradan bakın yedinci ilmeğin iki, dört, altı, yedinci ilmeğin altına şöyle takıyorum. Bunu burada bir bağlayalım. Evet, şimdi desenimize başlıyoruz. Desenimiz kaydırmalı bir desen arkadaşlar. bir, üç, beş gibi tek sıralı, yani yeşille öreceğimiz desen sıralarını şimdi öreceğimiz gibi öreceksiniz. Şimdi ilk yedi ilmeğimi evvela bir örelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ilmeğimi ördüm. Şimdi krem ipimin üzerinden yeşil ipimi atlatarak elime alıyorum. Desenimizin birinci sırası. bir, iki, üç düz örüyorum. Bir ilmek alıyorum. bir, iki, üç düz örüyorum. Bir ilmek alıyorum. bir, iki, üç düz ördüm. Bir ilmek aldım. Tekrar üç düz, bir ilmek al. Tekrar üç düz, bir ilmek al şeklinde bu birinci sıramızı örüyoruz. İlmek aldım. Son ilmeklerimi de örüyorum. Evet. Şu şekilde arkadaşlar üç düz bir al, üç düz bir al olarak yeşil ipimizi örgümüzü ördük. Arka tarafa geçtik. İkinci sıramız arka tarafta üç ters ip üstte ve bu örmeden aldığım ilmeği yine alıyorum. üç ters ilmeği alıyorum. üç ters ilmeği aldım. üç ters ilmeği aldım. Tekrar üç ters ilmeği aldım. üç ters ilmeği aldım. Son yedi ilmeğe kadar böyle geldik. İpimi bırakıyorum. Bu bej ipimi, krem bej ipimi üstünden atlatıp yedi tane ilmeğimi düz örüyorum. Evet. İpimizi sıkıladık. Döndük ön tarafa. Şimdi bu sıramız üçüncü ve dördüncü sıramız. Burada çalıştığımız gibi çalışacağız. Her üç ve dördüncü desen üç ve dördüncü sırasına geçtiğimiz zaman krem ipimizle, yani ana rengimizle çalışacağız. İlmeği aldım. yediye tamamlıyorum burayı. dört, beş, altı, yedi. Şimdi arkadaşlar burada videonun başında ne yapmıştık? Üçüncü sıramızı bir terse başlayarak örgümüzü bir ters, bir düz, bir ters, bir düz örmüştük. Burada aynısını yapacağız. İlk ilmeğimi ters, düz, ters, düz. Bu ilmek mutlaka düz örülmek zorunda. Ona göre ayarlıyoruz. Ters, düz, ters, düz şeklinde Bakın şu bej olan, krem bej olan ilmeklerimiz mutlaka düz örülecek. Hemen ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters şeklinde örgümü örüyorum. Evet. Hemen bakın şöyle göstermek istiyorum. Şimdi bakın, eğer şurada ilk bej ipimizde biz üçüncü ve dördüncü sırayı ilk videonun başında örmemiş olsaydık biz bu sırayı burada yapacaktık ve şu lastik yukarı doğru kastıracaktı. O yüzden üç ve dördü örerek başladık. Şimdi burada e, o neden ördük, niye orayı öyle yaptık diyenler olacaktır. Burada anlaşılmıştır inşallah. Arka tarafa dönüyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıp videonun başında ne yapmıştım? Dördüncü sırada hepsini ters örmüştüm ve burayı ördüğüm zaman yeşille olan ilgili desenimiz bitmiş olacak. Ve hemen tarçın ipimi takacağım. İkinci desen sıramıza geçeceğiz ve orada kaydırma yapacağız. Hemen bakın yedi ilmeğe kadar ters örüyorum. Evet, geldim. yedi tane ilmeğimi örüyorum ve bitiriyorum. İlk desen sıram bu şekilde bitti arkadaşlar. Şimdi tarçın ipimizi elimize alalım. Yine yedinci ilmeğin altına bağlayalım. Hemen bakın şuraya alıyorum. Bunu burada bağlayalım. Evet, şimdi desenimizde ikinci sıra ve kaydıracağız. Ve tarçınlı örgümüzü öreceğiz. Şimdi evvela yedi tane ilmeğimi örüyorum. dört, beş, altı, yedi. İpimi bıraktım. Tarçın ipimi bejin üzerinden atlattım. Şimdi arkadaşlar burada kaydıracağız. Şurada bakın dördüncü ilmeği örmeden almıştık. Burada bir tane öreceğiz. Hemen ikinci ilmeği örmeden alacağız ve bu üç tane ilmeğin ortasındaki ilmek hep alınmış olacak. Desenimiz hep bu şekilde arkadaşlar. Buna dikkat ettiğiniz sürece herhangi bir kaydırma veyahut da modeli bozma gibi sıkıntınız olmaz. Her üçlü ilmeğin desene yeni geçtiğiniz zaman bu ikinci ilmeği örmeden alınacak. Şimdi bir düz ördüm. Bir ilmek aldım. bir, iki, üç düz ördüm. Bir ilmek aldım. bir, iki, üç düz ördüm. Bakın bu üçlü ilmeğin ikincisini örmeden alıyorum. Tekrar bir, iki, üç düz ilmek al. bir, iki, üç düz ilmek al. üç düz ilmek al. üç düz ilmek al. Şimdi kalan iki ilmeğim var, onları örüyorum. Bakın, kaydırdık. Arka tarafa dönüyoruz. Tarçın ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bej ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. Ters örüyorum üç tane. İlmeğimi aldım. Ters örüyorum. İlmeği aldım. üç ters. İp üstte ilmeği alıyorum. üç ters. İlmeği aldım. Tekrar üç ters. İlmeği aldım. üç ters. İlmeği aldım. Burada bir tersimiz var. Onu da ördükten sonra ipimi bıraktım. Bej ipime tarçın üzerinden atlatarak alta verdim ve burayı düz örerek kenar patı ilmeklerimi örmüş oluyorum. Evet, ipimizi sıkılıyoruz yine. Döndük ön tarafa. Bakın. Kaydırmayı görüyorsunuz. Bakın ortalarda şu an. Şimdi yine bej ipimizle örgümüzü öreceğiz. Üçüncü ve dördüncü sırayı ve tarçınlı olan desen sıramız bitecek. Yani ikinci desen sıramız bitecek. Hemen yedi tane ilmeğimi örüyorum. Ne demiştim? Bu ilmekler düz gelmek zorunda olacağından dolayı bu ilmeği ters başlıyorum. Ters, düz, ters, düz, ters. Bakın düze geliyor. Ters, düz, ters, düz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde örgümü örüyorum. Ters, düz, ters, düz, ters. Bu şekilde üçüncü sırayı tamamlıyoruz. Düz, ters, düz, ters, düz, ters şeklinde üçüncü sırayı ördüm. Evet. Bakın şöyle desenimiz çıkıyor. Arka taraftan ilmeklerimi son yedi ilmeğe kadar ters ördüğümde tarçınlı olan desen sıram bitmiş olacak. İki sıra sizinle kaydırdık. iki, dört, altı, sekiz gibi sıraları tarçın sıralarda olduğu gibi öreceksiniz arkadaşlar. Eğer ben ip bağlamadan iki iple ilerletmek istiyorum diyorsanız Her e, mesela yeşille öreceksiniz. Yeşilli de mutlaka aynı işlemleri yap. Yani tarçının olduğu noktayı da yeşille öreceksiniz. Yine kaydırma yapacaksınız. Ufak da bir tüyo vereyim. Renkleri çok belirgin olan, mesela içinde kırmızılar, yeşiller, turuncular, böyle maviler, morlar olan bir ipiniz var. Diyelim bir batik. Öyle bir ipi kullanmak istiyorsunuz ve böyle çok renkte kullanmak, ip bağlamak istemiyorsanız eğer, ana rengin içinde olmayan bir ipten, mesela bir beyaz olabilir. Beyazı ana renk tutarak öyle çok böyle baskın karakterli bir ipiniz varsa hiç ip bağlamadan da örgünüzü örersiniz. Evet arkadaşlar, şimdi desenim bu şekilde iki sıra bitti. Ben şimdi örgümü şöyle birkaç daha öreyim, sıra nasıl olduğunu hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar, deseni sizler için bir, iki, üç, dört, beş sıra çalıştım. Hemen bakın şöyle yakından bakalım. Oldukça güzel bir desen. İki renkle veya daha çok renkle çalışabilirsiniz. Evet. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.